Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
URUMÇİ KATLİAMI İSTANBUL'DA PROTESTO EDİLECEK. 5 Temmuz 2009'da Doğu Türkistan'ın Ürümçi kentinde işgalci Çin'in işlediği vahşi katliam İstanbul'da protesto edilecek. Protesto eylemini düzenleyen Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği yaptığı açıklamada 5 Temmuz 2009'da Ürümçi'de Çin rejimi tarafından gerçekleştirilen vahşi katliamı kınamak, şehit düşen binlerce kardeşimizi hatırlamak ve Doğu Türkistan'daki soykırıma dikkat çekmek amacıyla düzenleyeceğimiz protesto ve basın açıklamasına sizleri de davet ediyoruz deniliyor. Ayrıca 5 Temmuz Ürümçi katliamı protestolarına sosyal medya üzerinden mitinge katılım çağrısında bulunan İhsan Şenocak Hoca Efendi ve de Muhammed Emin Yıldırım Hoca Efendiler kendilerinin de bu etkinliklerde yer alacaklarını açıklarken, İstanbul Sarıyer'de bulunan işgalci Çin konsolosluğu önünde yapılacak eyleme pek çok değerli şahsiyetler, siyasi parti temsilcileri ve de önemli STK mensuplarının da katılımı bekleniyor.
Saat 11'de Çin konsolosluğunun önünde olacağız inşallah. 5 Temmuz URUMÇİ katliamı telin edilecek.
Nihayetinde unutulan soykırım tekrarlanır, unutulan katliam ve zulümler de zalimlerin ellerini güçlendirir.
5 Temmuz Cuma günü saat 11'de İstanbul Sarıyer'de bulunan işgalci Çin konsolosluğu önünde yapılacak eyleme Doğu Türkistan sevdalısı herkesi bekliyoruz. Tataristan Cumhurbaşkanı Ürümçi'ye gitti. Rusya'ya bağlı Tataristan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rustem Minnikhanov, Çin'in daveti üzerine Doğu Türkistan ziyareti kapsamında Ürümçi'ye geldi. Burada Tatar Camii'ne gelen Minnikhanov, devam eden Müslüman Türk soykırımıyla ilgili hiçbir şey söylemedi. Tataristan basın servisinin bildirdiğine göre Cumhurbaşkanı Rustem Minnikhanov, Doğu Türkistan'ın Ürümçi kentindeki Tatar Camisi'ni ziyaret etti. Minnikhanov ve Tataristan Müftüsü Kamil Semigulin camiyi gezdi. Daha sonra müftü güncellenen Kur'an-ı Kerim koleksiyonlarının Kazan nüshasını camiye hediye etti.
Semigulin gazetecilere bir tur sırasında yerel bir imamla tanıştığını söyledi. Onun adı Abidin Rahim. Burada sözde Xinjiang Üniversitesi İslam Fakültesinden mezun oldu ve bir Kur'an hafızıdır şeklinde açıklama yaparak Çin'in dini özgürlük propagandasına alet oldu. 26-30 Haziran tarihleri arasında Ürümçi'de Expo Çin Avrupa sergisi düzenlenecek ve Tataristan Cumhurbaşkanı ve diğer yabancı delegeler bu etkinliğe katılmak için bölgede bulunuyor. Çin bu durumu fırsata çevirerek Uygurlar mutlu, bölgede hiçbir şey olmadığı algısı yaratmak için elinden geleni yapacak.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.